Parka gidiyoruz. <laughs> Bu bakış ne? Evet kızım. Başka? Nereye gidiyoruz? Parka. İdil.
Hayırlısı.
Şurada. Ay kaçtı. Nasıl çıktı oraya? İdil.
Kayıyor mu kendini?
Evet. İdil beni görsün. Gel kızım. Gel. Gel kuşum. <laughs> Gel aşkım gel. İdil. Bırak bakayım gidecek mi oraya?
Ee? <laughs> Kayacak mı?
Kay kızım hadi.
Hoppa.
<laughs> İdil. <laughs> Ya yiyeceğim seni. Gel gel gel. Hop. Salıncaklara bakıyor şu an. Evet, Müco Reis parkta kavga çıkaracak. Sıramızı bekledik, kaptılar ama ne düşünüyorsun? Ya İdil ya.
Hani bir türlü söyleyemem.
Hayat böyle anneciğim. Hayat sana salıncakta sıra bekletiyor. <laughs> İdil hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor?
Hoppa. Bin bakalım aşkım.
<laughs> Nasıl?
Hoppa. Gidin.
Kuşum. İdil.
Şimdi. Hop. Balık.
Ufak bir kanadı mı? Aa, kanadı. Dudağı birazcık kanadı ama hala binmek istiyor. Oy kuşum. Bakayım bir tane.
Gel tut buradan. Buradan tut.
Biraz kanadı.
Buradan tut.
<laughs> Bir tanem ya.
Gözleri doldu.
<laughs> Kızım gel. Hop. Sen de yürü hadi.
Hiç.
Merdivenlerden çıkmadı, geri döndü. Orayı bir merak etti sanki. Durup durup oraya geliyor.
Hadi gidelim İdil. Bay bay. Hadi gidelim evimize. Canın aklına girdim. Şimdi Max'le gideceğiz.
Marketler var.
Hı?
Nasıl kuru yemişçi lan bura?
<laughs> Şöyle üç parça cevizli sucuk aldık.
Ha?
<laughs> Kuru üzüm aşığı bir İdil. Kuru üzüme bayılıyor. yirmi sekiz lira yetmiş yedi kuruş tuttu. Mücahitciğim yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş verdi. iki kuruş kârdayız. Bir de poşet almadık. yirmi beş kuruş da oradan kârdayız. Toplam yirmi yedi kuruş kârdayız. Poşet almadık.
Bay bay.
Elimizde böyle dolaşıyoruz. Arabamıza gidiyoruz.
Bay bay.
Yeni mi yıkandı ya?
Aynen. Seninle yıkanır. Seninle yıkanır değil mi kızım?
İdil? Baba. Baba.
Baba.
Sonradan abba demeye başladı babaya. Bana dikkat et. Eve geldik. Müco arabayı park ediyor. Vlog sonu. <laughs> Hoşçakalın.